Selam herkese. Bugün şahane kumaşımdan çok şık ceket dikiyoruz. Haydi birlikte sonuca bakalım. dört katlı kumaşıma yaka düşüklüğü üç ve uzunluğu sekiz santim olan yaka açıklığı çiziyorum. üç santim düşüklüğe denk gelen on iki santim omuz çiziyorum. Sırayla yirmi dört santim ve kırk bir santime denk gelen göğüs ve bel hattımı çiziyorum. Göğüs hattına göğüs bölü dört artı iki formülünü uygulayarak ölçümü yerleştiriyorum ve kol evini çiziyorum. Bel hattında iki santim içeriye girerek hafif kavis oluşturuyorum ve etek boyunu çiziyorum. Etek boyunun sarkmaması için iki santim yanlardan içeriye girip kesiyorum. Ön beden için bir tanesini alarak otuz santime denk gelen yaka açıklığı ve birer santim omuz ve kol derinliği kesiyorum. Ortadan da ikiye bölerek iki tane ön parça elde ediyorum. dört katlı kumaşa kol kalıbımı yerleştirerek ön kol oyuntusu bir santim olacak şekilde kesiyorum. Bel hizasına denk gelecek şekilde dikmek için lastik ayarlıyorum. Ön açıklık için on iki santim uzunlukta telaladığım iki tane şerit ayarlıyorum. Ve son aşamada ön açıklığı kapatabilmek için düğme ayarlıyorum ve parçaları birleştiriyorum.